Sizinle birlikte bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ilk defa, ilk defa değil lan, ikinci defa korku oyunu oynayacağız. <coughs> Bir kere daha oynamıştık ama bunu değil, Freddy Fazbear oynamıştık. Ee, bunu oynayacağız işte, oynayacağız işte. Slendrina play dedim. Cellar bir diyeceğiz. Easy diyeceğim ben. Dur şunu bir şeyini fullleyelim gibi bir şey. Onu biliyorum. The door is closed. Bir şey yok mu lan bunda? sekiz tane kitap toplamamız gerekiyor. Sonra exit yapacağız işte. Bak bak bak. Yamuk kafalıya bak. Gördünüz mü? Arkadaşlar benim anladığım kadarıyla bu bize gelince arkamızda döneceğiz. Ben öyle anladım. Bakma bakma. Tipsiz geldi. Hiç sevmiyorum bu tipli olan. Aa bak kitap. Bir tane otobüs gibi bir şey geliyordu. Onu da biliyorum. Emirhan Kore'den izledim. Şöyle kafasının yanına çıkıyor. Ama ben suratımı göstermediğim çekemeyeceğim. Sesini aç. Niye hiç korkmuyorum ya? Abi. Ya abi ya kenara çekilemedim. Öldüm mü? Yok ölmedim arkadaşlar. Şurada anahtar var. Evet. O kadar anahtarla açtım, bir tane kitap ver lan. Lan yuh! Yuh! Combo atıyor. Ölürsem video biter. Bakma bakma bakma. Hayır ya senin bir, bir odadan iki tane jump scare çıktı. Jump scare. Şöyle kenara geçince olmuyor bir şeymiş. Buraya o kadar anahtarla açtım, bir şey verseydim bari. Neyse.
Yandan yandan gideyim de. Nerede lan bu? Bir şey yokmuş. Ölürsem video biter hocam. Yine aynı yere gel. Aldın mı? Bir anda zangırdak diye çıkıyor ya. Yurda Gül. Yurda Gül gelecek mi dostum? Yurda Gül bir anda gelirsen kaçarım ben. Oyun bir dostum. Arkadaşlar şimdi e, bitireceğimi söylemiyorum. Ama arkadan birisi beni cırtlatlayabiliyor mu? Ha, tamam. E, bitireceğimi söylemedim ha arkadaşlar. <clears throat> Bir dahaki videoda devam ederiz arkadaşlar. Ben çok korktum ama. Şaka şaka. Korkamıyorum. Ama o önceden çıktık çıktıklarında korkmuştum. Siz benim yüzümü görmüyorsunuz ondan. The door is locked. Sensitivity.
Ana lan beni burada kork- korkutmuştu değil mi? Lan niye hareket etmiyor lan? Arkadaşlar hareket etmiyor. Yavaş hareket ediyor. Bak basıyorum. Bırakıyor hemen. Neden? Ya. Gidilmiyor mu? Arkadaşlar buraya buradan çıkılmıyor mu? Ben öldüm mü? Ya da oyun bug'a mı girdi? Oğlum herhalde oyun bug'a girdi arkadaşlar ya. Baksana git. Oh, tamam şimdi gidebiliyorum. Aa bak yine gidilmiyor. Sinir oldum. Of. Kapı kapatılmıyor ki. Kapı da kapatılmıyor. Ah tamam şimdi gidiliyor. Aa bak kaldım kapıda gene. Ama etrafını döndürebiliyorum. Arkadaşlar herhalde oyun bozuldu. Ben yanlışlıkla bir şeyler oldu arkadaşlar. Neyse e, ben bu sorunu çözüp e, başka bir zaman yine oynayacağım. <clears throat> Ama eğer bu videoya dört like gelirse, çünkü otuz yedi abonemiz var. Baktım ben en son otuz altıydı ama otuz yedi olmuşuz. Kim abone olduysa çok teşekkür ederim. otuz yedi aboneyiz ama <clears throat> ama abone ol, yani abone ol, mesela geçendeki Snake nokta i o'da e, şey attım. Oyun oyna, orada oynadım. Kimse abone olmamış. üç yüz elli bir kişi izlemiş ama abone olmamış. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay.